Merhabalar, bugün ıslak kek yapıyorum. Ben önce şerbetiyle başlamak istiyorum. Bir bardak su, bir su bardağı su arkadaşlar. Bir de e, bir su bardağı şeker. Aygıza koyup kaynatacağım. O kaynarken biz de ıslak kekimizi hazırlıyoruz. Islak kekimizi hazırlıyoruz. İlk önce üç yumurta, bir bardak şeker, şimdi çırpıyoruz. iki paket kakao, hemen çırpalım. Bu malzemeleri de çırptık, çırptıktan sonra bir bardak ayırıyoruz. Malzemelerimizi birazdan bir bardak ayıracağız. Şerbetimiz kaynadı. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi bir bardak malzememizden ayırıyoruz. Bir bardak malzememizden ayırdık ve bir bardak sıvı yağ, on bir yemek kaşığı un, üzerine iki paket kabartma tozu. Siz ona dikkat koyun, çok katı bir hamur olmasın. Şimdi kabartma tozlarını döküyoruz. Şimdi hazırladık. Borca, şimdi borcamıza koyuyoruz, sonra hemen fırına. Şimdi fırına yerleştiriyoruz. İşte şimdi dilimliyorum. Ee, sonra şerbetini koyacağım çünkü şerbetimiz daha iyi içine işlesin diye. Şerbetimi döktüm. Şimdi ayırdığımız sosu üzerine döküyoruz. Soğuduktan sonra siz üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Islak kekim hazır. Afiyet olsun.